Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Allah derdi verdiği gibi her dert için bir ilaç da yaratmıştır. Bu sebeple tedaviye devam edin. Fakat haramla tedavi olmayın. Zeytinyağı yiyin ve sürün. Çünkü o mübarek, bereketli bir ağacın ürünüdür. Kına yakın. Zira o kokusu güzel olup baş ağrısını giderir. Kuru üzüm yiyin. Çünkü o safrayı, balgamı bertaraf eder. Damarları takviye eder. Yorgunluğu giderir, ahlakı güzelleştirir, ruha ferahlık verir ve üzüntüyü giderir. Yemek yiyeceğiniz zaman tuz ile başlayıp tuz ile bitirin. Zira tuz 70 hastalığa şifadır. Bunların başı cinnet, cüzzam, alaca hastalığı, boğaz ağrısı ve karın ağrısıdır. Resulullah aleyhissalatü vesselam semizotunun yanından geçti. Ayağında yara vardı. Onunla ayağının yarasını tedavi etti ve şifa buldu ve şöyle buyurdu. Allah seni mübarek kılsın, dilediğin yerde bitesin. Zira sen en küçüğü baş ağrısı olmak üzere 70 derde devasın. Sarımsak yiyin ve onunla tedavi olun. Onun 70 hastalığa karşı şifası vardır. Eğer bana melek gelmeseydi ben de onu yerdim. Narı içindeki posası ile yiyin. Çünkü o midenin temizleyicisidir. Ümmetime yahut insanlara meşakkat vermem endişesi olmasaydı her namaz kılarken misvak kullanmalarını emrederdim. Yemekten önce karpuz yemek karnı yıkadıkça yıkar ve hastalığı giderdikçe giderir. Kabak hem dimağı besler hem aklı artırır. Yatacağınız zaman ismit denilen sürmeyi gözünüze çekmeye devam edin. Çünkü o gözü temizleyip görme gücünü artırır ve kirpikleri besler. Yemeğinizi Allah'ın zikri ve namaz ile eritin. Yemek üzerine uyumayın, yoksa kalbiniz katılaşır. Bir avuç kuru hurma ile de olsa akşam yemeğini terk etmeyin. Çünkü akşam yemeğini kaldırmak ihtiyarlık ve güçsüzlüğe sebep olur. İnsanoğlu mideden daha kötü bir kap doldurmamıştır. İnsanoğluna belini doğrultacak kadar birkaç lokma yeter. Eğer yemek istiyorsa midenin üçte birini yiyecek, üçte birini içecek ve üçte birini de hava ile doldursun. Kim her ay 3 gün sabahleyin bir kaşık bal alırsa o kimsenin başına büyük bir hastalık gelmez.
İçinizden birisi yüksek ateşe yakalanırsa 3 gece seher vaktinde üzerine soğuk su dökün. Şifa şunlardadır: Bal şerbeti içmek ve hacamat yapmak. Çörek otu ölümden başka her derde devadır.